Husan Ara'yı nişanladıktan sonra 8-10 gün içinde onu evlendireceğini söyledi.
Bu çok iyi bir haber. Sizi tebrik ederim.
Kardeşin kabul etseydi daha mutlu olurdum.
Tüm bunlar kaderde yazılı. O onun kaderinde yoktu.
Beni kandırmaya çalışmayın, kaderden bahsediyoruz. Kardeşin açıkça reddetti. Ev sahibi Şafi Muhammed'in kızı Husan Ara bu eve evlenirse saygınızın 10 kat artacağını düşünmedi bile. Binlerce dönüm arazi çeyiz olarak getirecekti.
Haklısın Jahanara ama bunlar ömür boyu sürecek kararlar. Çok hassas. Beni anlamaya çalış lütfen. Babar'ı zorlayamam, öyle değil mi? Sadece dua et. Dua et ki Husan Ara evinde mutlu yaşasın. Hiç incinmesin.
Allah korusun kız kardeşimin canı yanarsa canı yanacak olan o. Senin kardeşin.
Sen çıldırdın mı ha? O benim kardeşim, benim kanımdan. Allah korusun acı çekmesin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sabahın köründe nereye gittiniz?
Biraz iş için dışarı çıktım.
Ben odama gidiyorum.
Neden? Neden bana kızgın? Sorun nedir?
Aslında Husan Ara nişanlandı.
Ah, bu çok güzel bir haber. Tebrik ederim. Üzülecek bir şey yok ki bunda.
Sen de çok iyi biliyorsun. O kız kardeşini senin karın olarak bu eve getirmek istemişti.
Bir insan neden onun her istediğinin yerine getirilmesini ister ki?
Tamam, bu kadar yeter. Bu konuyu kendi isteğinle bitirdin değil mi? O zaman sessiz ol artık. Sessiz.
Ah, Timur uyanık mı?
Bilmiyorum, henüz odasından çıkmadı.
Tamam, bir bakayım.
Hey kızım, buraya gel. Bana sıcak çay getir. Üşüdüm.
Bana bir söz vermeni istiyorum. Hayatım boyunca yanımda olacağına dair.
Ne diyorsun? Bir hayat boyu benimle olur musun?
İşte anne. Kendini hasta ediyorsun, endişeleniyorsun. Şimdiye kadar her şeyi unutmuşlardır.
Bu zenginler hiçbir şeyi kolay kolay unutmaz. Her şeyi gurur meselesi haline getirir. Biz fakirleri kolay kolay bırakmazlar onlar.
Anne, bu kadar uzun zaman sonra köyümüz biraz mutluluk gördü. Beyefendi refah getirdi, sen de endişeleniyorsun.
Ben bir anneyim. Endişeleniyorum. Üstelik dulum ve hiç kimsem yok. Bazen merak ediyorum, acaba doğru mu yaptım? Bitto'yu eğitebildim mi?
Anne bırak bunları. Sen böyle konuşunca ben de endişeleniyorum işte. Hiç yapacak bir şey yok.
Bak Şazo, ben bunu düşündüm. Senin idahın biter bitmez Bitto'yu evlendireceğim.
Anne, o şimdi bir köy çocuğuyla evlenmeyecek, tamam mı?
Biliyorum tabii. Bir köy çocuğuyla evlenmeyecek. Ona şehirden arayan çocuğu sor. Git konuş onunla. Hadi git, hadi git konuş. Sor bakalım ne diyor. Hadi.
Tamam anne. Yüzündeki renk yeni. Daha önce bunu görmemiştim ben.
Çünkü bugün olanlar daha önce hiç olmamıştı.
Annem seni evlendirmek istiyor. Eğer birinden hoşlanıyorsan bunu bize söylemelisin.
Çocukluğumdan beri sevdiğim, tüm kalbimle istediğim, bir bakışıyla bana hayat veren insan. Bugün bana tüm sevgisini geri verdi. Babar bugün bana olan aşkını itiraf etti.
Rüya mı görüyorsun sen?
Şazo, ben de bu rüya gerçekleşiyormuş gibi hissettim. Ama bu gerçek. Evet, gerçek.
Beyefendi hakkında mı konuşuyorsun? Sen delirdin mi ha? Onunla denk değiliz.
Şu andan itibaren birlikteyiz.
Seni anneme söyleyeceğim.
Hayır Şazo. Anneme söylemeyeceksin. Anneme söylemeyeceksin Şazo, lütfen.
Peki. Bence beyefendi onun tüm duygularını ele geçirdi. Tamamen çıldıracak. Annem haklı. Onu şehre göndermeliydik. Kesinlikle göndermeliydik.